Bir hayli ses getirdi. Yapmış olduğunuz tasarım. Bu saatten sonra mimarlık artı stilist olarak mı göreceğiz sizi?
Ben mimarlık eğitimi aldım ama benim şirketim bir design şirketi. Mimari binalar tasarlıyoruz, iç mimari dekorasyon tasarlıyoruz, mobilya tasarlıyoruz, elbise de tasarlayabiliriz. Seren bir proje olarak bunu bize ısmarladı. Sahneye çıksam diye teklif getirdi. Biz de proje olarak ele aldık. Çok güzel taşıdı. Dizaynımıza müdahale etmedi.
Bu çizimleri yaparken kıyafet çizimlerini daha önce yapılmış ve dergilerde yer almış, Avrupa'da benzerleri bulunan kıyafetlerden esinlendiğiniz oluyor mu?
Ben mimarlık tarihi okumuş olduğum için bizim mimarlık tarihi dersimizde bize mimari dönemlerin yanında o dönemin sanatını, müziğini, modasını da öğrettiler.
Ha.
Öğrendiğim bilgileri bir süzgeçten geçirerek bütün tasarımlarımı yapıyorum. Seren'i biz yansıtmaya çalıştık ve Josephine Baker ikinci elbisede ilham kaynağımız oldu. Başka şeyler çıkmış sağda solda ama benim tasarımım falan diye, ama Josephine Baker bu elbiseyi 1926 yılında giymişti.
Yani.
Ben hiç kopya yapmadım hayatımda. Modayı mimari bir bakış açısıyla yapıyorum.
Evet.
Eren Beyciğim, benzer kıyafeti Lerzan Mutlu'ya da yaptığınız doğru mu? Ya da yani
Benzer değil, başka kıyafetler.
Farklı bir kıyafet yaptı ona.
çünkü sosyal medyada biraz...
Hiç benzer değil, bambaşka. Benim şimdi Gülşah Saraçoğlu çok yakın arkadaşım. Lerzan'la Gülşah kesişmişler. Lerzan'ı da ortada bırakamazdım.
Seren'e giydirmek için sponsorluk, yani moda sponsorluğu mu yaptın yoksa herhangi bir bedel ödüyor mu?
Hayır, proje olarak ısmarladı. Ben projeciyim, proje olarak ısmarladı. Proje bazında çalışıyorum. Projede bir karşılığı olan, bir bedeli olan bir çalışmadır. Buyurun.
Pınar Kerimoğlu'nun bir çıkışı vardı. Benim Antalya Fashion Week'te giydiğim kıyafetin önüne pencere açmış, aynısını dikmiş diyor. Siz de diyorsunuz ki 1926'da bu kıyafet zaten daha önce yapılmıştı diyorsunuz.
Buyurun.
Doğru mu duydum ben?
Evet.
Yani siz o zaman 1926'daki kıyafeti taklit ettiniz. Doğru mu?
Ben taklit etmedim. Beyefendi, o elbise, saçaklı bir elbise, taşlı bir elbise, benzeri binlerce olan bir elbise.
Aynen öyle, ben de söyledim
Ama
Tamam, ben de bunu
yani.
herkes kendine göre.
soruyorum.
Hanımefendiciğim, çakma olduğunu söylediğiniz elbiseye ait orijinal bir resim var mı elinizde?
Şu an elbise yanımda bu arada denmiş. 3 hafta önce yaptım ben o elbiseyi denmiş. Bakın şöyle gösteriyorum.
Evet, lütfen. Tamam.
Eşimle beraber dizi izliyordum. O sırada ödül törenine katılacaktım.
Hı.
Dedim ki hemen hızlıca ne yapabilirim dedim. Ne kadar hızlı bir kıyafet tasarlayayım da yarın ödül törenine katılacağım dedim eşimle film izlerken.
Tamam.
Sonrasında elimde bir tane kot pantolon vardı. Hikayesi de bu şekilde. Elimde bir kot pantolon vardı. Dikiş makinesi yanımda değildi. Ne yapabilirim dedim ve kot pantolonu parçalamaya başladım.
Eren Bey'in sizden esinlendiğini mi düşünüyorsunuz Pınar Hanım?
Gördüğüm anda dedim ki aa ne kadar benziyor dedim ya. Hani neredeyse dedim aynı yani. Sadece Dedim, rengi ve kumaşı değişmiş. Sadece bunlar konuştuk. Sonra baktım ki gerçekten herkes benim gibi aynı şeyi düşünüyor.
Bak, Eren Bey'i başarılı buluyor musunuz? Yaptığı Seren Serengil'e iki kıyafeti başarılı buldunuz mu?
Diğer kıyafetinin de renkleri ve taşları benim diğer defile modelime benziyor. Hani
Gülşah Saraçoğlu'nu başarılı modacı olarak görüyor musun Pınar?
terzilikte belki evettir. Yani o başka kendi söylüyor, tasarım yapmıyor zaten. O direkt terzilik yap.
16 estetik geçirmiş, yani kendi beyanında bu 16 estetik geçirdim. Ben benden çıkan etlerle elbise yapsam Madonna bir geceye giderdi diyor.
Doğru söylüyor.
16 estetikten toplanan deriyle kıyafet diker misiniz Gülşah Saraçoğlu'na?
Bu kadar vahşete giremem ama yani kendi kendini eleştirebilen bir insan olarak da ben öbür türlüsünü düşünüyorum. Doğru söylüyor aslında o yönden. Bir elbiseden çıkar bence.